Selam dostlar, ben Egemen Dişli. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Gitar derslerinde bayağı ilerledik. Kimi arkadaşlarımız e, tam istediğimiz gibi yol kat edebildiler. Bazı arkadaşlar da yol kat edemedi. Bunların bir sebebi var arkadaşlar. Gelelim o önemli sebeplere. Biliyorsunuz ki Türk halkı olarak bayağı aceleciyiz. Yani bir işi yapmakta hemen olsun isteriz. Ama üç kuruşa beş köfte olmuyor sevgili <laughs> dostlar. Bu biraz avamca bir tabir oldu ama öyle yani. Vakit ayırmanız gerekiyor. Size söylediğim gibi çalmanız gerekiyor. Çalışmanız gerekiyor. Yapmanız gereken şu. Birinci dersi aldın. Çok iyi bir seviyede hızlandırdın. İkiye geçtin. Gerçekten çok iyi yaptın. Üçe geçtin. Dörde geçtin. Beşe geçtin. Altıda takıldın. Bak şimdi. Sizin şu anda takıldığınız husus burası. Altıncı videoda benim gösterdiğim ritim olur ya da farklı bir etüt olur ya da bir eser olur. Çalamadın. E tamam, ben artık gitarı çalamam. Benim için bu bitmiştir. Böyle bir şey olur mu ya? Böyle bir şey olur mu? Alo! Böyle bir şey olmaz. Ne yapman gerekiyor biliyor musun? İki şey var. Birincisi başa dön. Tekrar şöyle bir etütleri gözden geçir. Biraz daha çalış. Biraz daha parmaklar yorulsun. Çünkü yeteri kadar çalışmamışsın. Ya bizim mantığımızda ne var? Etüt ya da bir parmak egzersizi elimize alınca elimize kramp girene kadar onu çalışırız. Elimiz yanana kadar. Dinlenir bir tur daha. İki etti. Dinlenir bir daha. Üç etti bakın. Şimdi o şekilde çalışa çalışa geldik buraya kadar. Altıncı videoda takıldık. Ee, ama iyi de çalıştık. Bu sefer ne yapacağız? O videoyu geçeceğiz. Yedinci videodaki çalışmaları yapacaksın. sekiz, dokuz, on, on birde takıldın. Ya geriye dönüp o dersleri tekrar yapıp iyice parmakları olgunlaştıracaksın ya da dersi geçeceksin. otuz beşinci kırkıncı derse kadar geldin, yapamadığın bazı dersler oldu değil mi? Onları işte otuz beşinci kırkıncı derse geldiğinde geriye dön, ilk yapamadığın o altıncı ders var ya, videoyu bir daha izle. O dersi bir daha yapmaya çalış. Bak nasıl yapıyorsun. İşte formül bu. E, pes etmek kolay. Her işte kolay arkadaşlar. Benim öğrencilerim, benim takipçilerim pes etmeyecek. Sizden bunu bekliyorum. Niye? Beğenmeler az diye, az yorum atıyorsunuz diye ben dersleri bırakıyor muyum? Israrla devam ediyorum değil mi? Sizlerden de <laughs> bu arada mesajı da verdik arkadaşlar. Videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayın. Ee, devam edeceğiz. Ben bırakmayacağım. Siz de bırakmayacaksınız. Instagram'dan takip edin beni. Instagram'dan direkt yazın. Hocam şuraya takıldım, şunu nasıl yapabiliriz falan filan. Ben de oradan elimden geldiği kadar sizlere dönüş yapmaya çalışacağım. Dostlar bugün sizinle Godfather, Baba film müziğini çalacağız. Çalmaya çalışacağız. Ee, fingerstyle yapacağım fakat biraz basit versiyonunu yapacağım. Çünkü daha derslerin başındayız. İleriki derslerimizde daha gelişmiş versiyonları yapacağız. Elinize gitar aldıysanız, akordunu yaptıysanız hadi derse geçelim.
Evet dostlar, ilk hamlemiz, ilk notamız mi notası, boş, sıfır. Ee, tab sistemine göre söyleyeceğim. Boş bir, iki, üç, dört falan diye. Ona göre çalacağız. Şimdi ilk hamlemiz boş. Yapalım. İ parmağımızla çekiyoruz. Bir daha. Bir sonraki hamlemiz beş. bir ile iki yapalım. İ, M. Bu parmaklarla. Ya tekrar yapalım. Devam ediyorum. Bakın dördüncü parmağımla sekize basıyorum. Sadece burayla. Ne yaptık? Bakalım. Evet, devam ediyoruz. sekizden sonra yedi. sekiz yapmıştık. yedi. Tekrar yapalım. Şimdi buraya geldiğimizde bir bas tel kullanacağız. Bunu da P parmağımızla, baş parmağımızla yapacağız. Bakın şöyle bir şey. Nasıl oldu? Yapabildiniz mi? Bir kez daha yapalım. üç, dört. Devam edelim. Tekrar beşe birinci parmakla geliyoruz. Sonra tekrar sekize geçiyoruz. Buraya kadar yapalım. Bakın tekrar yediye geldiğimizde üstten üçüncü teli çekiyoruz. Aynı anda. Buraya kadar yapalım. Tekrar beşe geldik bakın. Sonra ne yaptık? bir, üç, boş yaptık. Şimdi buraya kadar beraber bir çalalım. Hadi bakalım. üç, dört.
Tabii en son boşu yaparken yine üstten ikinci tele basıyoruz. Aynı anda. Buraya kadar çaldık. Devam edelim dostlar. Şimdi tekrar aynı şekilde gidiyor. Bakın. Buraya kadar durmadan çaldım. Çünkü ilk öğrettiğim kısımla birebir aynı. Şimdi değişiyor biraz notalar. bir, boş ve üç, yani re notasına giriyor. Buraya kadar bir yapalım. Bakın re yani üç, ikinci tel. Bir daha yapalım bunu. Bakın sırayla. Tabi bunların da bas telleri var. Bas tellerini nasıl yapacağımızı gösterelim şimdi de. Devam edelim. Sonra dostlar devam edelim. Şimdi beş, beş, dört, üç. Fakat üçe üçüncü parmakla gelmemizin sebebi var. Bakın bir daha yapalım. Bunu yaparken bakın ikinci parmağımızı en üst tele. Bakın bir daha yapalım. Şimdi alttaki tellere ikinci parmağımız değebilir. Çünkü orada e, başka tel kullanmıyoruz. Bir daha yapalım bakın. Sonra şunu ekleyeceğiz bakın.
Yani alt teli iki kez daha çekeceğiz. Tam tam üç üç gibi. Yani beş beş dört üç ile üç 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 gibi düşünün. Tamam mı? Devam edelim. Şöyle. Şimdi burayı yapacağız. Bas telleri var bunun. Yapalım. Üçüncü tel alttan. Bakın ne yaptık bas tel olarak? Üstten ikinci teli, üçüncü perde. Devam edelim. Devam edelim. Çok güzel bir yere geldik. Bakın burada ikinci telde, alttan ikinci telde, üçüncü perdeye geldiğimizde aynı anda birinci perdede en üstten ikinci teli basıyoruz şurayı. Yani yapalım bir. Bakın aynı anda. Nerede kalmıştık? Şu şekilde. Devam edelim. Bakın küçük parmağımız duruyor yerinde. Sonra küçük parmağımızı ikinci telde dörde koyuyorum. Sonra alt tel boş çekiyorum. En altı boş çekerken üst teli de çekiyoruz. Ve parça bitmiş oluyor arkadaşlar bu şekilde. Evet dostlar, Godfather film müziğini notasız çaldık. Fark ettiniz değil mi? Çünkü iki ders önce yanılmıyorsam tab sistemi ile alakalı ders yaptık fakat yeteri kadar örnek vermemiştim. Bu da ona bir örnek olsun. Videoyu beğendiysek beğenip yorum atabiliriz arkadaşlar. Abone ol butonuna ve zile de basarak bu tarz videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Güzel derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.